Merhaba arkadaşlar, atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıttan kelebek nasıl yapılır onu göstereceğim. Kelebek yapmak için bize şöyle küçük bir kare kağıt yeterli olacaktır. Öncelikle kağıdımızı aşağıdan yukarı doğru katlıyoruz. Daha sonra yan çevirip bu işlemi tekrarlıyoruz. Küçük kareler elde ettiğimiz bu kağıdı şimdi de köşelerden birleştiriyoruz. Kağıdımız bu şekli aldı. Şimdi yanlardan bastırıp küçük bir üçgen elde edeceğiz. Ardından şu kısımları da birleştirip bir küçük üçgen daha elde ediyoruz. Açıkta kalan bu kısmı bir makas yardımıyla oval şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi kağıdımızı açıyoruz. Üst kısımları iç kısma doğru katlıyoruz. Şimdi de şu alt kısmı geriye doğru katlayıp şuradan çıkan kısmı da içeriye büküyoruz. Tam ortadan bastırıp kelebeğimizi oluşturuyoruz.